Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber challenge yapıyoruz.
Ha, Challenge yapıyoruz. Al ilk önce sen başla.
Şimdi kuralımız ne arkadaşlar biliyor musunuz?
Taş kağıt makas.
Evet, ilk başta taş kağıt makas yapacaklar. Kimin başlayacağına karar verecekler. Her bardağın altında bir şey var.
Sevdiğimiz sevmediğimiz.
Aynen. Hangisini bulursanız bulun, onu yiyeceksiniz.
Mecbur.
Peynir bile.
Tamam mı? Evet. Tamam mı?
Ben de biber falan varım.
Şimdi taş kağıt makas yapın.
Göz göze.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Hayır.
Taş kağıt Esin.
Makas. Yes, pardon.
Bir bir.
Taş kağıt makas.
Hop.
Anne taş kağıt.
Ama yapmamıştın. Sonuncuyu bir daha yapın.
Taş kağıt makas. Bir bir.
Hemen.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ya.
Esin
Ho.
Esin kazandı.
başlıyor.
Hadi.
Esin yiyeceksin ama. Ha ha yiyeceksin.
Ben Esin yiyeceksin.
Yemezsen direkt oyundan eleniyorsun. Ablan tek başına oynuyor.
Yani şöyle bir yiyebilirim.
Bence onun hepsini yemelisin. Hayır. Eğer ki yemezsen oyunda oynamayacaksın.
Yiyip anne.
Çok kötü.
Bak kopardığım kadar yesin olur mu?
Ol, olur.
Şu kadar.
Ay.
Yoksa oynamazsın.
Bak bir Evet oynamazsın yoksa.
Ya.
Diğerini ben yerim.
Oynamazsın.
Anne diğerini ben atıyorum anne.
At. Oynamazsın.
Diğerini kadar.
Yapma öyle. Şşş.
Güzel bir şey.
Yedin mi?
Oynamazsın.
Ne? Anahtar ağzına.
Daha sen baştan oyun bozanlık yapıyorsun ama.
Evet Esin. Ben de sevmediğim bir şey çekecek ama ben böyle yapar mıyım?
O zaman challenge oynamanın ne mantığı var?
Evet Esin zorlan.
Ne anlamı var?
Yedi anne yedi.
Haha yedi.
Yedi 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 yedi.
Devam et Esra Sinan sıra sende.
Çok kötüydü. Balık kraker. Bir tane yesem oluyor mu?
Olur.
Ya ben ya kıyamadım.
E sen de bir tane al sen de ağzındaki de açılsın.
Ben gördüm. Nasıl?
Aslında hayır. Sen sen de.
Hmm. Aşağıdan biraz kaldı.
Ben diyeceğim. Ben şuradan iki tane alayım diğerlerine bardağa koyalım. Değil mi anne? Son veririz.
Oraya koy, oraya koy.
Son veririz.
Aha. Abla, hadi bakalım sen.
Hmm, dur seçeceğim. Ya yeşil zeytin istemem. Ay ama anne burada biber var. Biberi yemesi olmuyor.
Tamam biberi yeme öbür taraftan ısır olur.
Ay.
Onu yemeyelim.
Tamam.
Esin sıra sende.
Annem yer. Annem çok sever.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel bir şey çıkar.
Şöyle çikolata çeker yerden bir. Esin.
Bakalım.
Ana bir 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 yazıyor.
Bisküvili yoğurt. Onu en
Ana.
Bisküviliyor.
sonda yiyeceksin. Cici bebeli yoğurt vardı ya.
Bunu da isim tarafına koyalım.
Anne minnak yerim.
Onu en onu en son yiyeceksin. O senin orada kalsın.
Anne ama bitirmeyeceğim.
Ay inşallah çilekli yoğurt çıkar Allah'ım amin. Ay çıkar.
Ya.
Onu da paylaşın. Her şeyi paylaştınız onu da paylaşın.
Ha?
Yani çikolata olunca var ya. <laughs> Daha sonra yerim yok. Bardak nereye koy?
En sevdiğim limon.
Ben ama
Abi.
Ağzındaki çikolatayı bitir de.
anne ben onu yemeyeceğim.
Şu boş bardak, şu boş bardağı al.
Bu.
Evet, onu ablana ver.
İçine çikolatayı koyayım.
Tam Esin limonunu.
Arkadaşlar limon yiyeceğim çok saçma.
Ondan sonra ben de tatacağım. Bir evet.
Arkadaşlar limon çok eşki olur.
Bir yalasan da önemli değil. Yala bence.
Yalayacağım. Çok güzel.
Hayır, ben de ben de tatayım.
Ey daha tatma. <laughs> Bence tatma daha.
Tamam. Bardak nerede? Bardak. O cici bebe.
Bu yana koy çikolata kutusunu koydun ya. Esin.
Ay tamam tamam.
Ablanda sıra.
Bunun içi boş bunu koyayım.
Ay yaladım. Çok güzel.
Hayır. Anne burada limon vardı. Sıkabilir miyim?
Ne?
Limon.
Sık.
Hiçbir şey düşünme o iyi.
Bu limonla güzel oluyor ya.
Bardağın üstüne doğru sık bari.
Aslında çok güzel. Anne ben şimdi.
Hmm, tamam.
Anne ben seçerim.
Bu arada çilekli yoğurdu beraber yeriz çilekli yoğurt gelirse tamam mı?
Bura açacağım. Bura, bura, bura. Ne geldi?
Çilekli yoğurt beraber yer miyiz? Ama ben diyeceğim ama.
Yes, en sevdiğim çilek yok. Ben bunu bitiririm.
Şu
Ben diyeceğim.
Şu bardak boş mu?
bardak boş. Onu da senin tarafına koy.
Şu tarafa. Abla.
Anne hayır oraya koy.
Aha Esile'ye peynir. Boş bardakları orada bırakmayın. Onlar senin yanında kalsın. Onlar yiyeceklerin.
Bu
Anne ama benim limonum.
Tamam.
Şeylerim orada.
Onları bitirmenize gerek yok. Onları daha hiç tatmadınız. O yüzden orada tut diyorum.
peyniri çok seviyorum ve en sevdiğim peynir çıktı.
Esin'cim sıra sende.
Ay.
Bana peynir çıktı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Peynir kalmadı.
Ya dur ya.
Korkma.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel çıkar amin.
Salam çıkar inşallah bana çıktı.
Salam. Hiçbir şey.
Boş.
O biraz önce boş bardak bırakmışsınız. Odur o zaman. Bir tane daha seç.
He, o zaman sayılmaz.
Sayılmıyor tabii ki bir tane daha seç.
Hmm, Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel bir şey çıkar. Amin. Ay buna kötü bir şey yaptım.
Son kalanını beraber yiyeceğiz.
Ya.
O da mı boş?
Anne boş bardak koydun mu sen?
Koymadım. Siz bırakmışsınızdır.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah.
Salam. Ben de bunu açayım.
En sevdiğim.
Bekle ye.
Ay.
Ben salam yemem ama.
Bekle bir Esin yesin. Tam daha salam yok zaten. Esin bitirir onu.
Anne ben.
Wiu, wiu, wiu.
Hayır hayır ne olur anne hayır ya. İşte. Anne bu çam ağacından koparttım.
O ne?
Saçmalama dereotu.
Bir ısırık aslan.
Tamam.
Ama bunu beraber paylaşarak yiyeceğiz.
O ne? Anne o ne?
Onda ne olduğunu bilmiyorsun. Nasıl paylaşarak yeriz diyorsun?
Belki paylaşarak yiyeceğiz. Nerede?
Ne olduğunu biliyorsun. Baktın değil mi ona?
Yemin ederim bakmadım. Açayım mı?
Hayır ben de.
Beraber. E, O boş zaten. O boş. Senin koyduğun bardak değil mi Esin'indeki? O boş bardak.
Ya ben...
Boş.
O da mı boş?
Anne boş niye koydun?
Ben koymadım kızlar. Siz aldıklarınızı mı koydunuz boş?
Hayır.
Hayır.
Neyse yiyelim.
Ben boş bardak koymadım.
Ya anne ya. Bu sayılmaz tekrar yapayım.
Hayır. Şimdi ne yapacaksınız?
Limon.
Git yoğurtları al, çay kaşığı al gel. Ben videoyu durduruyorum. Sonra tekrardan.
Arkadaşlar şimdi yoğurtlar geldi. Esin ilk başta bu yoğurttan yiyecek. Ben de bu yoğurttan bir kaşık alacağım.
Arkadaşlar çok kötü ya.
Ben bu yoğurttan yemem.
Şuradan minnacık kaldım.
Sevmem. Kaşık kaşık çilekli yoğurt.
İğrenç.
Çilekli yoğurt ye.
Çok güzel o.
Hani ben çilekli süt de koysaydın be. Bu arada bu challenge'ın ikisinin gelmesini istiyorsanız like atın.
Arkadaşlar çok güzel.
Esin'in videosunu Esin'in kanalına da mı benim de değil mi?
Bir dakika. Ben limonu yiyeceğim.
Esin'in videosunu izliyorsanız benim benim videomu istiyorsanız Esin kanalına abone olun. Bye bye.
Ve videoya like atın.
Hani bir tane daha yoğurt getir. Bu bize yetmez. Bye bye.
Bye.